Riva Karavan'dan herkese selamlar. Ben Mehmet. Bugün Denizli Kamp ve Karavan Fuarı'ndaki karavanlarımızı sizlere tanıtacağız. Fuar on dokuz yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş tarihleri aralığında olacak. Fuara gelemeyen dostlarımız için ben karavanlarımızı hızlıca sizlere gezdireceğim. Fuarda üç adet karavanımız yer alıyor. Bir tanesi Romi modeli on beş metreküp dizayn, bir tanesi on beş metreküplük R V yedi dizayn, bir de on üç metreküp araca dizayn edilmiş R V yedi karavanımız yer alıyor. Karavanlarımıza hemen hızlıca göz atalım. Romi modeliyle başlayalım. on beş metreküplük Fiat Ducato araca dizayn edilmiş Romi modeli. Fuardaki aracımız iki bin yirmi üç model otomatik vites bir araç. Bu arada fuardaki tüm araçlarımız satışta olan satılık motokaravanlarımız. Bunlara da açıklama ve yorum kısmına bıraktığımız linkten detay ve fiyat bilgisi, donanım bilgisi hepsine erişebilirsiniz. Yine detaylı bilgi için iletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Romi modelimizin dış tasarımındaki kuşak tasarımı R V yediden biraz farklı. Gri ve bordo detayların yer aldığı bu modele gayet şık ve güzel duran bir kuşak tasarımı yer alıyor. Dış kısımda Fiamma'nın F seksen S serisi tentesi mevcut. dört metre uzunluğunda iki buçuk metre açılır kısmı yer alan tentemizin hemen alt noktasında ise bir adet de dış aydınlatmamız yer alıyor. Yine tentemizin alt noktasında kombin prizimiz mevcut. Burada on iki volt ve iki yüz yirmi volt prizlerimiz yer alıyor. Burada elektrikli bisikletimiz, telefonumuz veya tabletimizi burada şarj edip kullanabiliyoruz. Tente altında da oldukça kullanışlı bir işlevi var. Karavanımızın iç kısmına geçmeden önce giriş kısmında elektrikli giriş basamağımız ve sürgülü kapı sinekliğimiz yer alıyor. Romi modelinde bu alan çok daha geniş. R V yediye göre buradaki mutfak tezgahımız bu modelde yer almıyor. Ayrıca burada yer alan puf da sabit bir puf değil. Bunu da aldığımızda bu kapı giriş alanı oldukça geniş ve ferah. Romi modelimizde üç artı bir ruhsatlı, ön koltuklar döner koltuk mekanizmalı ve arkada şasiye entegre emniyet kemerli koltuğumuz yer alıyor. Yine bu karavanımızda ön tarafta ithal güneşlik setleri kullanıldı. Birçok videomuzda bahsettiğimiz üzere bunların hem buradaki alanı bize kullanım imkanı sunuyor hem de bir ısı yalıtımı sağladığını söyleyebiliriz. Karavanımızın masası üç yüz altmış derece sağa sola dönebiliyor. Aynı zamanda dört yöne de hareket edebiliyor. Şöyle basitçe gösterecek olursak oldukça kullanışlı ve rahat bir masa. Burada ilave bir kişi geldiğinde de pufu masaya çekerek de bir kişi daha masa alanına kullanım sağlayabiliyor. Aynı zamanda bu alanda iki kişilik yatağa dönüşebiliyor. İstersek de bir kişilik yatak olarak da burayı bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu videomuzda çok teknik detaylara girmeyeceğim. Romi'nin detaylı tanıtım videosu zaten ayrı iki video olarak da kanalımızda var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ben genel olarak dizayndan bahsedeceğim. Solar sistem ve enerji grubu zaten birçok karavanlarımızda aynı diyebiliriz. Bu karavanımızın dizaynında arkada boyuna bir yatak yer alıyor. Yatak ölçümüz de yüz yirmiye yüz doksan ölçüsünde iki kişinin sığabileceği bir yatak.
Daha geniş bir yatak istiyorsak da R V yedi dizaynını tercih edebiliriz. R V yedideki yatak ölçümüz yüz doksan ikiye yüz otuz. Bundan daha geniş bir yatak. Burada bizim Indelby'nin doksan litrelik buzdolabı yer alıyor. Bu da karavanda oldukça yeterli, güzel bir dolap. Burada boy dolap ve sürgülü bir askılığımız mevcut. Buzdolabının üst noktasında ise hem kullanım alanımız mevcut hem de burada kablosuz telefon şarj istasyonumuz yer alıyor. on iki voltluk Android akıllı televizyonumuz ise hareketli ayağı sayesinde hem yataktan hem de masa tarafındaki oturma grubundan seyredilebiliyor. Bu dizaynın en farklı tarafı ise böylesine boyuna bir yatak, yan tarafında duşakabin kısmı, banyo tarafı ve bu noktada L bir mutfak yer alması diğer modellerden bu dizaynı ayırıyor. L mutfak ise oldukça kullanışlı. Ocağımızın hemen arka tarafında ise küçük bir karavan penceresi yer alıyor. Burada mutfakta yemeğimizi yaparken manzarayı izleyebiliyoruz. Aynı zamanda da pencereyi açtığımızda yemek yaparken burada bir havalandırma sağlamış oluyoruz. Üst kısımda saklama alanları, alt tarafta çekmece kısımları. Yine bu noktada güzel bir saklama alanı ve bu şekilde baharatlık olarak kullanabileceğimiz veya bardaklık olarak kullanabileceğimiz saklama alanlarımız da mevcut. Karavanımızdaki pencere sayısı toplamda dört adet, iki tane ön tarafta büyük pencere, bir tane mutfak kısmında, bir tane de yatak kısmında yer alıyor. Tavan heki havalandırmalarımız ise üç adet, bir adet önde, bir adet yatak kısmında, bir adet de banyo tarafında yer alıyor. Karavanımızda yine otomasyon kontrol sistemi mevcut. Tablet ekrandan tüm sistemi kontrol edebiliyoruz. İçerideki ışık şiddetlerini ayarlayabiliyoruz. Isıları ve diğer depo seviyeleri gibi özellikleri de bu ekrandan kontrol edebiliyoruz. Şu anda on üç metreküplük R V yedi dizaynı karavanımızın yanındayız. Bu karavanımızda yine satışta olan karavanlarımızdan on üç metreküplük R V yedi dizayn edilmiş üç artı bir ruhsatlı dört kişi kapasite sunan bir karavanımız. Hemen hızlıca bunun da içine göz atalım. on üç metreküp olan modelimizin dış tarafında yine Fiamma'nın tentesi, dış aydınlatması, kombin prizi, diğer karavanımızdaki tüm donanımlar yer alıyor. İç tarafta R V yedi dizayn uygulandı. Burada şasi entegre emniyet kemerli koltuğumuz, ön tarafta döner ön koltuklarımız, yine ön tarafta ithal güneşlik perde setlerimiz mevcut. Burada Ken marka iki gözlü ocağımız ve cam kapaklı bir evyemiz yer alıyor. on üç metreküp olması sebebiyle hem alanı daraltmamak için hem de daha ferah bir dizayn oluşturmak için buzdolabımız Indelby'nin yüz otuz litrelik buzdolabı tezgah altına yerleştirildi. Bu ara alanda açık olduğu için oldukça ferah ve rahat bir görüntü bize sundu. Bu karavanımızdaki yatak ölçüsü de ise on beş metreküple aynı yüz otuza yüz doksan iki yatak ölçümüz mevcut. Banyo noktamızda bu karavanda burada yer alıyor. Saklama alanlarımız oldukça fazla. Pencere ve havalandırmalarımız da ön tarafta yatak kısmında ve tavan kısmında yer alıyor.
Ön tarafta bir tane, yatak kısmında da bir tane tavan hekimiz mevcut. Banyo tarafında ise fanlı banyo havalandırması yer alıyor. Yine bu karavanımızın sistemini de otomasyon sistemden, ekrandan kontrol edebiliyoruz. Fuarda yer alan üçüncü karavanımız ise sıfır araç olan Fiat Ducato'nun on beş metreküp aracına dizayn edilmiş R V yedi serisi. Yine bu karavanımızda satışta olan karavanlarımız arasında linkten bu karavanımıza da ulaşabilirsiniz. Bu karavanımızda R V yedi dizaynı üç artı bir ruhsatlı. Arkada yüz doksan ikiye yüz otuz sabit bir yatağımız yer alıyor. Ön tarafında buzdolabı kısmı, hemen karşı noktasında banyo alanı mevcut. Ön tarafta da döner koltukların yer aldığı bir oturma düzeni yer alıyor. Bu karavanımızın yine dış kısmında Fiamma'nın F seksen S serisi tentesi mevcut. Tente altındaki prizimiz ve diğer donanımlar az önceki karavanlar ile aynı. Fuardaki karavanlarımızı hızlıca sizlere tanıtmaya ve göstermeye çalıştık. Bir sonraki karavan tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.